Kemalpaşa Nazarköy'deyiz.
Ben aslında köpeklerden korkuyorum da. Aslında köpekler maske durağım burası.
Herhangi bir renk yapılacaksa içinden temizleniyor. Ayrı tekrar cam atılıp boyayla birlikte tekrar karıştırıp hazırlanıyor. Yani bizim için en kolay işlem aslında boncuk yapmak.
Biraz fazla ateş oldu galiba.
Peki bir insan bu seviyeye ne kadar sürede geliyor?
20 sene, 10 sene bulur.
10 seneyi bulur.
Tabii burada yani en az çalışan ben varımdır, o da 20 sene.
Mesela deminki eşyalar var, çok var. Kızılderili inançına göre kültür rüyaları ve evet. Artuklu köyde number one 41'ler var, biliyor musunuz onları? 41 kere maşallah olsun.